Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem için nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazmak, yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra, bu arada kalemimiz bitiyor. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı almamız ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterli olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da daha farklı bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız iş yerinizde rızıkların açılması, bereketlerin açılması için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır aynı zamanda. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin, iş yerinizin yakın bir yerine toprağa gömün. Kısa sürede olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.